Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arabayı ben şimdi yeni araba almadık.
Bugün yeni araba aldık arkadaşlar.
Arabamızı verdik. Bize başka bir araba verdiler. Bayağı böyle beklettiler beni.
Şimdi
Kağıt vesaire işleri yaptırdılar. Ve sigortamı geçerli olabilmesi için de bir türlü insurance'ımı da aldılar.
onu ıslatmak için de biz de dondurma yemeye gidiyoruz.
Dondurma yemeye gidiyoruz. Bu arada sakalları kestim. Saçları arkadaşlar 3'e vurdum. Asla göstermeyeceğim.
<laughs> Ama bence çok güzel oldu.
Yok, göstermeyeceğim. Bir an önce de sakallarımız olması lazım. Yoksa gıdık çıkıyor. Videoya geçmeden önce ne yapıyoruz?
Çünkü Amerikan fast foodları. Beğenip yorum atmayı unutmuyoruz.
Videoya geçmeden önce ne yapıyoruz? Beğenip yorum atıyoruz.
Beğenip yorum. <laughs> Hadi gibi böyle.
Evet. Şimdi size arabayı gösteriyorum. Evet arkadaşlar, bunlar yine böyle bir araba verdiler bana. Birebir aynısı ama beyaz rengi. Şimdi aynı olan bir şey, ben hani diyordum ya bende film var diye. Bunda da var. Jantlar da aynı. SE modeli. Şimdi aynı olan başka bir şey var arkadaşlar. Aynı olan ne var biliyor musunuz? Bakın. Dolu hasarı. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama buralarda mesela hep göçük göçük ve felaket var.
Bunda da mı var?
Bunda daha fazla var.
Aa, burasında bile var.
Her yerinde var. Bu fena yani şey olmuş.
Aa, camı nasıl kırılmıyor böyle olunca arabada?
Aa, kırılmamış. Cam sağlam demek ki.
Yani yanda ya.
Böyle bir araba verdiler bize. Yani yarın sabah araba hazır olacakmış. Bakalım. Araba bu.
Aa, falan bile dolu hasar.
Evet, her yerde var. Fakat bu arabanın ekstra olarak sunroof'u var. Ve paspasları bence daha güzel. Ne diyorsun paspaslarına?
Ben bilemedim ki göremedim. Paspas mı var? Hani nerede paspas?
Paspas. Bunun altı işte havuzlu.
Aa, çok güzel. Ya diğeri daha zengin gösteriyor arabayı kesinlikle.
Evet.
Çok basit ama bu daha parlak.
Ama bu daha şey yani, bence daha güzel. Evet. Evet, şimdi bu böyle bir vlog gibi olacak. Ben şimdi size durumu anlatacağım, izah edeceğim nedir ne değildir diye. Dün arkadaşlar ben Toyota ile görüşmeye gittim tekrar. Arabayı dedim vereceğim ve plakalar gelmiş bu arada. Plakaları ve stickerları tekrar oradan gittik aldık ve kendi arabamıza taktık. Daha doğrusu onlar taktı. Sonra birkaç tane de hediye verdiler. Klasik sıfır araba alırken yaptıklarını yaptılar. Burada benim anlatmak istediğim şu arkadaşlar. Bu arabayı ben onlara ne zaman götüreceğimi sordum. Bana yarın getirebilir misin dediler. Yani bugün için. Ben de olur dedim ama araba ihtiyacım var dedim. Zaten konuşmuştuk, araba verecektiniz dedim. Onlar da bana şunu söylediler. Dediler ki biz size araba veremeyiz çünkü elimizde araba yok dediler. Yani klasik yalanlarına devam eden bir firma. Yalan konuştular.
Zaten
Daha sonra ben dedim ki tamam sorun yok. O zaman yarın getirmem. Bana dedi ki hangi gün izinlisin? Dedim ki çarşamba günü olur. Tamam dedi, çarşamba günü için hemen şeyi aradılar. Servis aradılar, arabayı tamir yapabilir miyiz diye. Sonra o arada Türkiye'nin maçı oldu, aklıma geldi Avusturya ile. Hemen dedim ki hayır, salı günü dedim müsaitim. O zaman adama tekrar salı günü müsaitlik var mı dediler. Salı günü yok deyince bu bana böyle yaptı. Full coverage'ın var mı dedi. Dedim full coverage'ım var. Dedim ama niye yani, niye soruyorsun? Tamam dedi, ben sana araba ayarlayacağım. Demek ki ayarlayabiliyorlar ama ayarlamak istemiyorlar arkadaşlar. Bunlar gerçekten çok garip insanlar.
kesinlikle.
Daha sonra işte bu arabayı verdiler. Insurance'ımı aldılar. Tekrar ehliyetin fotoğrafını çektiler. Bir evrak imzalattılar arabayı verdiklerine dair. Bu araba da 4900 milde. Ve burada sunroof'u da mevcut kısa olarak.
Sunrooflu araba burada bence bahar ayında iyi. Yani Ekim, Kasım, Aralık, Ocak.
Abi yok, ben şu an bunda film yok. Ben canım yanıyor yani.
Var bakın.
Bizde film vardı.
Rengi değişiyor sitenin.
Evet, sitenin rengi değişiyor.
Kapıları da boyuyorlar artık bu arada.
Bu şekilde arabayı verdim.
<laughs>
Zaten 3-4 saatlik bir işi var. Hemen yarın sizin arabanızı teslim ederiz diyen arkadaş bugün dedi ki yarın sabah anca teslim ederiz dedi. İnşallah yarın sabah da teslim eder. Etmezse de çok da önemli değil. Şimdi biz de buranın bence şu ana kadar denemiş olduğum en iyi dondurmacısına gidiyoruz. Daha doğrusu Gelatocusu'na gidiyoruz.
Evet. Aynen.
Emiyiz diyorduk biz. Oranın belki size videosunu çekmiştik eski videolarda ama şu an görmüş olacağınız bu videoda görmüş olacağınız dondurma bence buranın şu anda denediklerimin içinde en iyisi.
Diğer videoda da var.
Diğer videoda hangisi?
Bir önceki doğum günü videosunda da var.
Var ama azıcık var derken biz sadece test amaçlı çektik.
Az. Taste yok. Aynen.
Bu en iyisi olduğunu artık kanaat getirdik. Şimdi hem de oraya gidiyoruz ve bakalım tadına da bakacağız.
Evet.
Durum bu. Bakalım neler olacak.
Araba geldikten sonra tekrar arabayı da göstereceğiz bu videoda zaten.
Evet. Evet, arabayı göstereceğiz. Bugün günlerden cuma, yarın cumartesi sabah arabayı alacağım. Eğer teslim ederlerse arayacaklar beni. Arabayı bir sağını solunu tekrar sizlere gösteririm. Nasıl olmuş, nasıl bitmiş diye. Onları da sizlere gösteririz.
Aa bakın şuraya da asfalt dökmüşler bu arada. Bu biz geldiğimizde yoktu.
Evet, yavaş yavaş yapıyorlar.
Geliştiğinin bir şeyi. <laughs> Evet, buraya da bir şey yapıyorlar.
Burayı da bak daraltmışlar iyice.
Burada ne yapacaklar bilmiyorum.
Ya buralarda yol çalışması sürekli var.
Bakalım.
İyi, o zaman dondurmacıda görüşürüz.
O zaman orada görüşürüz.
Cooper selam söyle kameraya.
<laughs>
Evet, şimdi Cooper rahatlayacak mı?
Burası.
Evet.
Çok güzel bir dondurmaları var.
Yerimiz burası. Neresi?
Gelato Paradiso.
Gelato Paradiso.
Paradiso.
Buraya gelip sadece deneyerek dondurmaların tadına bakıp sonra gidebilirsiniz.
Bizim Türkiye'de olsa var ya buna envai çeşit şerefsizlik eklerler. Yani şeyden keserler, şunun yerine fasulye koyarlar.
Evet.
Şunun yerine bir şey koyarlar. Anladın mı? Şunu yapmamak için aromatik bir şey koyarlar. Hani orijinal meyvesini kullanmazlar.
Bunların politikası da farklı ama. 16 dolar istediğin kadar.
Ama güzel abi. İki tanesi 16 dolar çok değil ki. Tanesi 8 dolara geliyor.
Bedava.
Bedava abi.
Aynen.
Ya öksüz doyuran abi bu. Bunu yiyerek doyarsın yani.
Çok fazla. Bir tane alsak ikimiz yiyebilirmişiz yani.
Ama ekonomi bozulunca insanlar bozuluyor.
Evet.
Aynen.
Kesinlikle. Karakterleri de zayıflıyor.
Ben çünkü hatırlıyorum abi 25 kuruşa lahmacun yiyorduk abi.
Tabii tabii. Tabii.
Ben de 50 kuruşu hatırlıyorum. 1 lirayı hatırlıyorum mesela lahmacundan.
Evet, Cooper'ın sunroof'la tanışma anı.
Biraz hızlanıyorum.
Hemen yüzmeye başlıyor.
Yüzmeye başladım. Aslan parçası. Aslan parçası.
Kalbi nasıl atıyor küçük kalbi?
Evet. Gün geçmiyor ki şu yol çalışmaları Austin'de bitsin. Evet arkadaşlar, bugün şu an ertesi gün oldu. Beni arayan soran yok. Nedir ne değildir bilmiyorum. Dün de geçerken arabanın aynı yerde olduğunu gördüm. Bakalım arabayı yapmışlar mı, ne yapmışlar bilmiyorum. Şimdi ona bakacağım. Eğer arabayı yapmışlarsa bugün teslim alacağım ve kontrol edeceğim. Daha doğrusu beraber birlikte kontrol edeceğiz. Durum nedir, ne değildir anlayacağız. Şimdi bakalım. Yaklaşık bir dakika sonra falan oradayım. Ondan sonra arabayı bir inceleriz. Bu arada bana verdikleri bu araba ekstra olarak şurada temassız şarj, harici olarak şurada kör nokta uyarıcı ve birkaç tane daha özellik var. Onlar dikkatimi çekti. Güzel gözüküyor. Bu araba biraz daha doluymuş ve aynı zamanda ekstra sunroof var. Zaten dün söylemiştim. Bakalım. Şimdi bizim araba, evet bizim araba burada. Bizim arabayla alakalı bir işlem yapmışlar mı? Şimdi anlayacağım. Bakalım. Şu an kaputta bir şey göremiyorum ama arabayı aynı tamir etmişler galiba ama arabayı pis bir şekilde bırakmışlar arkadaşlar. Araba insan yıkatır yani. Gerçekten yıkatır. Ben de adamların yakıtını fullledim. Biraz daha aşağıda almama rağmen ama belki de hiç işlem yapmadılar. O yüzden hani şimdi böyle konuşmakta kesin değil. Ben şuraya bir arabayı çekeyim, bir arabayı kontrol edeyim. Şimdi arabayı beraber bir inceleyelim. Burada ben şu an kaput bölgesindeyim. Herhangi bir şey göremiyorum. Yani detaylı bakmam lazım. Biraz inceledim ama pek bir şey göremiyorum. Şuralarda zaten bir şey yoktu. Burada herhangi bir yerde bir göçük göremiyorum şu anda. Evet, şu an herhangi bir göçük göremiyorum. Burada da vardı birkaç tane. Buradakiler de şu anda gözükmüyor. Böyle bayağı detaylı bakıyorum ama göremiyorum. Yani yapmışlar galiba. Şurada arkada zaten ufak bir dokunma vardı. Onu da ben söylemedim, önemli değil diye. Evet, şimdi arabayı baktım, herhangi bir şey göremedim. İçeriye bir gideyim. Şu arabanın anahtarını bir alayım. Bakalım. Hem de bu arabayı, görmüş olduğunuz beyaz arabayı da teslim edeyim. Bakalım söyleyecekleri ekstra bir şey var mı?
Evet. Arabayı kontrol etmediler. Herhangi bir bakma olayları olmadı. Arabaya bakmadılar. Herhangi bir kontrol vesaire de yok. Yani dedim ki istiyorsanız kontrol edebilirsiniz. Zaten kontrol edecek bir yanı da yok arabanın. Her yeri dolu hasarı. O yüzden zaten böyle bir araba verdiklerini eminim. Ondan sonra arabayı yani insan bir temizletebilirdi. Sonuçta servise girdi bu araba. Tamir gördü. Yapmamışlar, olsun. Ben de buldukça bunuyor da olabilirim bu arada. Alıştığımız bir durum değil. O yüzden arabamızı bir şekilde de olsun yaptırmış olduk. Bir günlük arabamızı kullandık. O arabayla da yaklaşık 200-250 mile yol yaptım. Yakıtını fullledim. Aldığımdan daha fazla yakıt koydum. Ve şimdi arabamızı teslime aldık. Ve şimdi bir içini vesairesini bir temizleyelim. Herhangi bir problem olmasın. Arabayı yıkatmaya gidiyorum H-E-B'ye. Oradan bir de yakıt alacağım. Bir o zaman hani yıkatınca daha net göreceğime inanıyorum. Şu an arabayı kontrol ettirebileceğim bir durum da olmadı. Bu arada bu arabayla da yol yapmışlar. Ben getirdiğimde bir 50 mile falan yol yapmışlar. Nereye gittiler acaba? Ya da yapmamışlar mı? Bilmiyorum ki abi. Bırakırken niye kontrol etmedim? Aha. <laughs> Neyse, çok önemli değil. Gideceğiz. Arabayı da bir yıkatacağım. Temizleyeceğim içini falan. Sonra bir daha kontrol edeceğim. Ondan sonra da artık işlemim bitmiş oluyor. Hiç yoktan sözlerinde durup bana muadil bir araba verdiler. Zorla da olsa. Zaten videonun başında bahsetmiştik. Bakalım şu önce o zaman bir arabayı yıkatalım. Ondan sonra arabayı tekrar kontrol edelim. Ondan sonra da artık bu durumu da bu şekilde atlatmış olalım. Ekstra bir durum olursa zaten bununla alakalı tekrar sizlere video çekerim. O zaman H-E-B'de görüşmek üzere. Bir ayda 5000 mil yapmışız. H-E-B kapalıydı. Yakıtımı oradan aldım ama şimdi Circle K'den şimdi Car Wash'a gireceğiz. Bir sen susar mısın canım? Evet Melis, ne düşünüyorsun?
Evet tabii.
Araba nasıl olmuş?
Ben de buradayım. Arabada hiçbir şey kalmamış ha. Ben görmedim.
Kalmamış. Ben de evet görmedim yani.
Ya da yine biz mi körüz acaba?
Ama arabayı pis verdiler.
Nasıl yani?
Normalde arabayı herhangi bir servise, bakıma, tamire gittiği zaman arabayı temizlerler.
Keeping your car clean is easy and convenient with a Circle K Unlimited subscription.
Arabayı bilerek pis olmasınlar görmeyi.
Download our car wash app today to get started.
Ben bu arada Amex'i kullanıyorum.
Ama ikisini kullanmıyorsun şu an. <laughs>
Amex diyorum pardon, Bank of'u. Evet.
Gerçekten kalmamış.
Kalmamış, yok.
E madem böyle yeteneklerim vardı niye yapmıyordun?
Gerçekten temizlemişler. Ya Melis, Allah istiyorsan bu ne canım? Bir de bak daha da berbat ediyorsun şu anda. Bu ne? Bu parmak izleri ne burada? Al şurada bez var. Solda. Bu kadınlar evinize gösterdiğiniz özeni arabanıza gösterseniz.
Hiç böyle şeyleri konuşmayacağız.
Bu bez ne güzelmiş.
O bezi Toyota bize hediye etti. Plakayla beraber. Bak kapı içlerini aslında silebiliriz biliyor musun? Çok kötü. Bak buralar. Yani arkadaşlar sonuç olarak şu anlık problemimizi çözmüş olduk. Şimdi arabamızı kontrol ettik. Herhangi bir sorun gözükmüyor. Çok detaylı ben orada baktım. Bir de yıkattık. Görünürde yine bir şey yok.
Yok yok, gerçekten yok. Zaten videoda bayağı gözüküyordu.
Gayet temiz olmuş. Herhangi bir şey olmamış. Başımıza gelen bir olayı da bu şekilde halletmiş olduk.
Evet.
Daha çok video için takip etmeyi unutmayın. Farklı bir durum olursa bu konuyla alakalı tekrar video çekeceğiz. O zaman görüşmek üzere ama görüşmeden önce bir kanalımıza abone olursanız çok seviniriz.
Bye.
Görüşmek üzere.